Bir de anlatayım bari. Bir varmış, bir yokmuş. Elver zaman içinde, kalbur zaman içinde bir kırmızı başlıklı bir çocuk varmış. Annesi gitmiş ona pelerin almış kırmızı. Giymiş, ona annesi kırmızı başlıklı kız demiş. Sonra bir gün geçmiş, annesi kurabiyeler yapmış. Kızına demiş ki al bunları babaannene götür. O hasta. Hasta. Ona iyi gelir demiş. Sonra gitmiş. Annesi demiş ki kırmızı başlıklı kız, ona git. Onun evine git, babaannenin evine git. Bir yere gitme. Eğer bir şeyler görürsen sakın ama sakın gitme. Sonra tamam anne demiş. Gidiyormuş, gitmiş. Sonra renkli renkli çiçekler görmüş. Onlardan birkaç tane toplayayım demiş. Toplamış. Sonra bir tanecik hayvan çıkmış. Onu kovalamış. Önüne kurt çıkmış. Sonra demiş ki o sepeti ver bana.